Sevgili dünyalı kardeşlerimiz ve evrenin dört bir yanındaki dostlar. Uzay çağına hoş geldiniz. Kaptanınız Anı Sağkan konuşuyor. Uçuşa geçiyoruz. Düzenli cep telefonu kullanabiliyor musunuz? Maalesef cicim, şarjı çabuk bitiyor. Ülkemizde elektrik sorunu var. Sorun değil, güneş enerjili şarj cihazı geliştirildi. Ayrıntıları alalım. Buffalo Grid isimli cihaz, yaygın elektrik ağı olmayan veya düzenli olarak elektriğin sağlanamadığı ülkelerde cep telefonu kullanıcılarına hizmet vermek üzere tasarlandı. İngiltere merkezli yeni bir şirket tarafından geliştirilen teknoloji, güneş enerjisiyle şarj olan bir batarya paketi. Elektriğe erişimi olmayan gelişmekte olan ülkelerde satılan bu cihazı kullanmak isteyenler, bağlı oldukları telekom şirketine kısa mesaj atarak alacakları şarj hizmetinin ücretini ödeyebiliyor. Bu iş modelinin ilk müşterileri arasında Hindistan, Endonezya ve Bangladeş gibi ülkeler var. Zayıflamak istiyorsanız hip hop dinleyeceksiniz. Yapılan araştırmalar hip hop'un iştahı kaçırdığını ortaya çıkardı. Gerçi bunu anlamak için bilimsel araştırmaya gerek var mı? Rapçi kardeşimiz tempolu bir şekilde yo yo sana da bana da ona da yo şeklinde söverken kim yemek yemeyi düşünebilir ki? Amerika'da bir araştırma müzik türünün yiyecekten alınan tadı etkileyebildiğini, dolayısıyla daha fazla ya da daha az yenmesine neden olabileceğini gösterdi. Bilim insanları katılımcılara yemek yedikleri sırada klasik caz, hip hop ve rock müzik dinletti. Katılımcılar caz müzik dinlediklerinde yiyeceklerin tadından daha fazla, hip hop dinlerken daha az memnun kaldı. Klasik ve rock müziğin ise yiyeceklerin tadını değiştirmediği belirtildi. Caz ve hip hop'un iştah üzerindeki etkilerinin nedeni ise henüz bilinmiyor. Alzheimer hastalığının teşhisi günümüz koşullarında hayli zor. Ancak hasta olup olmadığınızı anlamak için oldukça absürt bir yöntem bulundu: fıstık ezmesi koklamak. Fıstık ezmesi testini daha önce hiç duymamış olabilirsiniz. Bir kişide Alzheimer olup olmadığına dair ipuçları veren çok düşük maliyetli bu testi yapmak, o kişiden fıstık ezmesini koklamasını istemekten ibaret. Yapılan çalışmaya göre koku alma yeteneği kafatası siniriyle ilişkili ve bilişsel eksiklik durumunda da ilk etkilenecek yeteneklerden. Özellikle Alzheimer hastalarının koku duyusu çok özel bir şekilde etkileniyor. Sol burun deliğinin koku alma yetisi sağ burun deliğininkinden daha çok azalıyor. Çalışma sırasında hastanın bir burun deliği kapatılarak bir kaşık fıstık ezmesinin kokusunu alabileceği uzaklık ölçüldü.
Alzheimer hastasında sol burun deliğinin fıstık ezmesinin kokusunu alması için sağ burun deliğine göre fıstık ezmesine 10 santim daha yaklaşması gerekti. Bu durum kontrol hastalarında değil sadece Alzheimer hastası olan kişilerde tespit edildi. Koku alma duyusunun mekanizması iki farklı duyuyu kapsıyor. Koku alma duyusu ve batma, yanma hissi gibi trigeminal duyu. Fıstık ezmesi koku testi için özellikle seçildi çünkü kokusu trigeminal siniri tetiklemiyor, sadece koku duyusunu uyarıyor. Bu da test sonuçlarının beyinde Alzheimer'a dair belirtilerle ilişkilendirilmesi açısından önem taşıyor. İğneden korkanlara müjde! İğnesiz enjektör geliştiriliyor. Lazerli ve ultrasonik seçenekleriyle her iğnecinin rüyası olan bu enjektörler yakında piyasada. İğnesiz enjektörler üzerinde uzun zamandır çalışılıyor. Geçtiğimiz günlerde Güney Koreli bir ekip bu konuda önemli bir adım attı. İlacı deri altında belirli bir derinliğe itebilen iğnesiz enjektör geliştirildi. Enjektörde bir zarla ayrılmış iki odacık var. Bunlardan birinde enjekte edilecek ilaç, diğerinde su bulunuyor. Enjektörün su odacığına 250 mikrosaniye süresince verilen bir lazer atımı uzun bir su buharı kabarcığı yaratarak su odacığının içinde basınç oluşturuyor. Bu basınç aradaki zarı dolayısıyla da ilacı itiyor. İlaç saç teli genişliğindeki püskürtücü uçtan hızla fışkırarak derinin altına kadar işliyor. Enjeksiyon son derece hızlı, temiz ve neredeyse hiç ağrısız bir şekilde gerçekleşiyor. Araştırmacıların lazerle enjektörü geliştirirken karşılaştığı en büyük güçlük uygun büyüklükte bir kabarcık oluşturmak oldu. Uzmanlar birçok denemeden sonra istedikleri büyüklükte bir kabarcık oluşturacak lazer atımını belirlediler. İğnesiz enjektörlerle ilgili bir başka çalışmada Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılıyor. Bu çalışmada lazer yerine ultrasonik yani yüksek titreşimli ses atımları kullanılıyor. Ultrasonik atımlar lazerin yaptığı gibi sıvının içinde kabarcıklar oluşturuyor. Ama bu cihazın çalışma şekli farklı. Ultrasonik atımlar doğrudan deriyle temas eden ilaca uygulanıyor. İlaçta kabarcıklar oluşuyor. Bu kabarcıklar da deride gözenekler oluşturuyor. Kabarcıklar patladığında ilaç deriye işliyor. Uzmanlar deri üzerinden uygulanan ilaçlar başta olmak üzere insülin gibi birçok ilacın ve aşının bu yola uygulanabileceğini belirtiyor. Bu cihaz özellikle günde birkaç kez iğne olmak zorunda olan diyabet hastalarının hayatını kolaylaştırabilir. Simetri hastası kardeşlerimiz şimdi sunacağımız haberi dinlemesinler. 2 dakika dolanıp gelin tatlım. Gittiniz mi? Güzel. İnsan simetrik bir canlı değil. Özellikle iç organlarımız asimetrinin kralını sergiliyor. 2 dakika dedik, hemen izleyip bitirelim. Simetrikler kendilerini kesip organları eşitlemeye kalkmasın. Dıştan bakıldığında vücudumuzun sağ ve sol tarafı simetrik görünür. Ancak bu durum ne dış ne de iç organlarımız için geçerli. İç organlar, örneğin kalp, karaciğer ve mide, hem şekil hem de bulundukları konum açısından asimetrik. Bu durum bütün omurgalı canlılar için geçerlidir. Araştırmalar omurgalı canlılarda, örneğin balıklarda ve farelerde iç organların yönünün benzer bir gen tarafından kontrol edildiğini, bu genin kodladığı proteinlerin organların konumunu belirlediğini gösteriyor.
Her bir proteinin yapısı belirli bir genin DNA diziliminin oluşturduğu koda göre belirlenir. Buna genin proteini kodlaması denir. Embriyo erken dönemlerinde simetrik bir yapıdadır. Yaklaşık 8 günlük bir embriyoda simetri ekseni oluşmuştur. Orta hattaki çukur şeklindeki nod adı verilen yapı, organların asimetrik yapıda gelişmesine neden olan mekanizmaların merkezidir. Not üzerindeki tüysü yapıların saat yönündeki hareketi hücreler arası sıvının belirli yöne doğru salgılanmasına neden olur. Bu durum organların gelişimini ve yönelimini belirleyen genlerin asimetrik ifadesine yol açar. Yani simetri ekseninin farklı taraflarında farklı genlerin kodladığı proteinler sentezlenir. Saç ektirmek için Türkiye'ye gelip tıraşlanmış kanlı kafaya bandaj sarıp gezen turistler artık bir klasik. Biz de bu duruma alıştık. Eskisi gibi gözümüzü dikip adamcağızları süzmüyor, para harcayan turist candır edasıyla gülümsüyoruz. Ancak üzerinde çalışılan saç kökü hücresi kelleye çözüm olursa gül gibi saç ekme turizmimiz yanabilir. Araştırmacılar insan deri hücrelerini kök hücrelere dönüştürerek saç kökü hücresi üretmeyi başardı. Henüz kelliğe çare bulunduğunu söylemek için erken. Ancak bu sorunun çözümü için gerekli iki aşamadan biri tamamlanmış oldu. Kök hücre yöntemiyle daha önce pek çok türde hücre üretilmişti. Ancak bu çalışmadan önce saç kökü hücrelerinin nasıl üretilebileceği bilinmiyordu. Araştırmacılar çalışmaları sırasında dermal fibroblast olarak adlandırılan hücreleri kullandı. Bu hücreler önce herhangi bir türde insan hücresine dönüşebilme kapasitesine sahip indüklenmiş kök hücrelere, daha sonra epitelyal kök hücrelere dönüştürüldü. 18 gün süren bu aşama yaklaşık %25 verimle tamamlandı. Farelerin derilerindeki kök hücrelerin üretilmesini indükleyerek hücrelerle karıştırılan epitelyal kök hücreler farelerin derilerine yerleştirildi. Bir süre sonra yapısal olarak insan saç kökü hücrelerine benzeyen hücrelerin geliştiği görüldü. İnsanlar saçları döküldüğünde hem saç kökü hücrelerini hem de dermal papila hücreleri olarak adlandırılan hücreleri kaybettiği için henüz kelliğin çaresi bulunmuş değil. Saçların yeniden gelişmesinin sağlanabilmesi için önce yeni dermal papila hücreleri de üretilmesi gerekiyor, ancak bunların nasıl yeniden üretilebileceği henüz bilinmiyor. Almanya'da geliştirilen protez retina büyük heyecan yarattı. Yüksek çözünürlüklü biyonik göz, kullanıcılar tarafından yaşam kalitesini arttırıcı olarak tanımlanıyor. Almanya'da üretilen yeni bir protez retinanın klinik denemelerinde büyük başarı elde edildi. 9 hastadan 8'i gülümseme, kaş çatma gibi yüz ifadelerini, telefon, çatal ve bıçak gibi nesneleri, kapıların üzerindeki işaretleri fark ettiklerini söyledi. Alpha IMS isimli protez retina, 1500 elektrotla beyne bağlanarak yeterli çözünürlüğü sağlaması ve kendi kendine yetmesi nedeniyle heyecan yaratıyor. Proteze yerleştirilen sensör sayesinde cihaz doğrudan gözün içine geçen ışıktan görüntü topluyor ve göz bebeklerinin normal bir şekilde döndürülebilmesine olanak veriyor. Proteze yerleştirilen sensör sayesinde cihaz doğrudan gözün içine geçen ışıktan görüntü topluyor ve göz bebeklerinin normal bir şekilde döndürülebilmesine olanak veriyor.
En ufak hastalıkta bünyeye antibiyotiği kafamıza göre dayadık. Sonuç, bakteriler antibiyotiğe bağışıklık kazandı, bizi şamar oğlanına döndürdüler, haftalarca yataktan kalkamıyoruz. Uzmanlar diyor ki bol bol bal yerseniz bakteriler zayıf düşer, hasta olmazsınız. Evet, şimdi tek yapmamız gereken şekerle karıştırılmamış gerçek bal bulmak. O da bu devirde samanlıkta iğne aramak gibi. Bulduğunuzda da öyle kaşık kaşık yiyemezsiniz, adamı iflas ettirir. Ah dostlar, insanoğlunun en tontiş özelliklerinden biri kendi kuyusunu çeşit çeşit kazabilme yeteneği. Bakterilerin antibiyotiklere karşı direnç kazanması giderek büyüyen bir sorun. Bir araştırma balın bu soruna çözüm olabileceğini ileri sürüyor. Bal içerdiği hidrojen peroksit, yüksek konsantrasyonda şeker ve polifenoller, ozmoza sebep olması ve asidik özellik göstermesi nedeniyle bakterileri öldürüyor. Örneğin şeker konsantrasyonunun yüksek olması nedeniyle meydana gelen ozmoz, bakterilerin su kaybederek ölmesine sebep oluyor. Araştırmacılar balın bakteriler arası iletişimi bozarak vücuda zarar verme ihtimallerini azalttığını ve antibiyotiklere karşı daha savunmasız hale getirdiğini söylüyor. Balın etkili bir besin olmasında içindeki antioksidan özelliğe sahip polifenollerin önemli rolü olduğu da ayrıca belirtiliyor. 3 milimetre büyüklüğündeki bir kene türünün en hızlı hareket eden kara canlısı olduğu ortaya çıktı. Hızlı kene saniyede kendi boyunun 322 katı hıza ulaşıyor. Bir insanla kıyaslandığında kene bir saatte 2000 kilometre koşabiliyor. Hızlı kenenin keşfiyle Avustralya'da yaşayan kaplan böceği en hızlı kara canlısı unvanını keneye kaptırmış oldu. Geçmiş olsun canım. Arada da bayağı fark var. Sen saniyede kendi boyunun 171 katı hıza çıkıyormuşsun. Kene kardeşimiz 322. Bacaklara bak maşallah. <clears throat> Ancak öyle bir hızlı arkadaş var ki şu an ağlıyor. Oo yazık, yazık sana çita. Ah koş yavrum koş. Anca koşarsın, üzerindeki kene gülüyor şu an. Ne yapıyorsun? Ay. Ay yavaş, ay yavaş, bırak tavşanı. O, yiyecek başka bir şey bulamadım, yap. Evet. <laughs> Ay kaptı. Yüzyıllar geçti, hiç ehlileşmedi bir türlü. Hep aynı. <laughs> Konuşulmuyor, iletişim kuramıyorsun. Ay neyse, zaten diğer haberimize geçelim. Arjantin Patagonya'da dünyanın en büyük dinozorunun kemikleri bulundu. Bu en baba dinozorun ağırlığı 77 ton, boyu da 20 metreymiş. Yani 14 fil ağırlığında, 7 katlı apartman yüksekliğinde, başı ve kuyruğu arasındaki uzunluk 40 metre. Hayvan diye buna denir.
Çölde bir çiftçinin fark etmesiyle bulunan devasa dinozorun Patagonya ormanlarında yaklaşık 100 milyon yıl önce yaşadığı tahmin ediliyor. Şimdi bu abimize Babayüslerin babayüsü Gazarusyen tarzı bilimsel bir isim aranıyor. Küresel ısınmanın hayatımıza kattığı renklere bir yenisi daha ekleniyor: tropik fırtınalar. Artık bu adrenalin yüklü deneyimi yaşamak için tropik bölgelere gitmeye gerek kalmadı. Kendileri ayağımıza geliyor. Toplu halde tropik bölgelerden göç edip kutuplara doğru ilerliyorlar. Yaşasın. Son 30 yılın verilerinin kullanıldığı araştırmada büyüklükleri ne olursa olsun tropik fırtınaların kuzey yarımkürede her 10 yılda bir 53 kilometre kuzeyde, güney yarımkürede de 61 kilometre güneyde zirve yaptığı görüldü. Bunun 1982 yılından bu yana nüfusun daha yoğun olduğu orta enlemlere doğru yaklaşık 160 kilometrelik bir kayış anlamına geldiği belirtildi. Araştırmanın sonuçları özellikle kuzey yarımkürede daha fazla insanın risk altında olduğunu gösterdi. Öte yandan tropik fırtınaların bu eğiliminin Atlantik'te gözlemlenmediği kaydedildi. Okyanusun yüzeyinde gezen plastik çöpler nereye gitti? Hiçbir fikrimiz yok. Ay bize ne? Göz zevkimizi bozuyordu zaten. Boş verin canım, ne olduysa oldu, kurtulduk. Ah benim saf tatlışım. Ya o çöpler serseri mayın gibi okyanusun dibinde geziniyorsa, girmemesi gereken yerlere girip tıkamaması gereken delikleri tıkıyorsa, zavallı hayvanları çıldırtıp ay yırtacağım ne bunlar her yerde dedirterek oraya buraya saldırtıyorsa, bakıyorum gözlerim pörtledi. Sen yine de korkma canım, Allah büyük. On binlerce ton olduğu bilinen bu çöplerin nasıl kaybolduğu araştırmacılar tarafından ortaya çıkarılamadı ve gizem olarak değerlendiriliyor. Araştırmacılar plastik çöplerin çok küçük parçalara ayrılıp bulunamayacak kadar ufalarak ortadan kaybolmuş olabileceğini varsayıyor. İkinci olasılıksa çöplerin okyanusun derinliklerinde kanallar bularak geziyor olması. Plastik çöplerin yüzebilir ve geç çözünür olması olayı gizemli hale getiriyor. Kısa sürede suda çözülmeleri ve diplerde uzun süre kalmaları da zor ihtimal. Okyanuslarda gezen çöp miktarı çok fazla ve bu şekilde ortadan kaybolmaları normal değil. Araştırmacılar bu gizemin olumsuz sonuçlara neden olabileceğini düşünüyor. Biz nedenini bulana kadar bu şekilde ortadan kaybolan plastik çöpler okyanusların dengesini de bozabilir diyorlar.
NASA yeni uzay giysilerini tanıttı. Parıl parıl parlayan giysi sayesinde astronotlar karanlıkta bile hemen tanınacakmış. Pardon, kim tanıyacak? Uzaylılar mı? Bizi tanımaları için fosfora ihtiyaç var mı sizce? Ay, bak yine dünyalılar gelmiş o takır tukur uzay gemileriyle. <laughs> Ay başım ağrıyor zaten, sinirim bozuldu ayol. NASA yeni uzay giysisi Z2 için internet üzerinden anket gerçekleştirdi. Oyların %63'ünü almayı başaran ve tasarımıyla bilim kurgu filmi Tron'u anımsatan yeni giysi farklı görünümüyle dikkat çekiyor. Tasarımın üst kısmı yüksek dayanıklılık sağlayacak alaşımdan meydana geldi. NASA bu kısımda özel olarak çalıştı ve bunu kayda değer bir gelişme olarak niteliyor. Karanlıkta üzerindeki bazı bölmeler sayesinde ışık da yayacak olan yeni giysi bu şekilde astronotların kolayca tanınabilmesini sağlayacak. Katlanabilir yapısıyla öne çıkan yeni giysi astronotların hareket kabiliyetini de olabildiğince artıracak. Deep Space Network evrene açılan gözlerimizden biri. Uzay araçlarının takibi dışında çok önemli bir görevi var: uzaylı aramak. Evrene merhaba, alo, dünya burası neresi orası gibi bir zamanlar telsizde yapılan arkadaş arıyorum tarzı anonslar yayıyor. Buyurun Deep Space'i yakından tanıyalım. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletindeki Goldstone Uzay İletişim Merkezi'nde kurulu ve çapı 70 metreye ulaşabilen parabolik antenler, NASA'nın insanlı insansız tüm uzay araçlarıyla iletişim kurmak amacıyla kullanılıyor. Deep Space Network sayesinde sadece dünyanın yörüngesinde görev yapan uzay araçları değil, Güneş sisteminin uzak noktalarındaki uzay araçları da takip edilebiliyor. Deep Space, Amerika Birleşik Devletleri, İspanya ve Avustralya'da bulunan 3 istasyona sahip. 360 derecelik görüş açısıyla uzay araçlarıyla her yönde kesintisiz iletişim kurabiliyor. Neil Armstrong'un ayın yüzeyindeki ilk adımlarının görüntüsünden, Jüpiter'in, Satürn'ün, Neptün'ün Voyager uzay aracı tarafından alınan ilk yakın görüntülerine kadar hafızalara kazınmış birçok görüntü ve önemli veri dünyaya 50. yaşını kutlayan bu sistem sayesinde ulaştı. Dünyaya çok benzeyen bir gezegen keşfedildi. Artık hayallerimizi Kepler 186 gibi oldukça sevimli bir ad verilen bu gezegen süslüyor. Şanslıysak 22. yüzyılın başında ona ulaşacak teknolojiye sahip olmuş oluruz ve dünya ben giderim izim kalır dostlar beni hatırlasın diye can çekişirken biz yeni dünyamıza yerleşmiş ve onu haşin bir şekilde kullanmaya başlamış oluruz. Keck ve Gemini gözlemevlerinde yapılan çalışmalar dünya büyüklüğünde bir öte gezegenin varlığını doğruladı.
Üstelik gezegen yıldızının yaşanabilir bölgesinde bulunduğu için yüzeyinin sularla kaplı olma ihtimali var. Etrafında her zaman parlak bir yıldız olduğu için öte gezegenler doğrudan gözlemlenemiyor. Ancak elde edilen verilerin analiziyle bir yıldızın etrafında gezegen olup olmadığı anlaşılabiliyor. Araştırmalar Kepler 186 adı verilen yıldızın etrafında 5 gezegen olduğunu gösteriyor. Bu gezegenlerden birinin büyüklüğü Dünya'nınkinin 1,1 katı. Kepler 186f adı verilen gezegenin kütlesi bilinmediği için Dünya gibi kaya çekirdekli olup olmadığı belli değil. Kepler 186f bugüne kadar keşfedilmiş üzerinde yaşam oluşma ihtimali olan Dünya'ya benzer büyüklükteki ilk gezegen oldu. Sevgili dünyalı kardeşlerimiz ve evrenin dört bir tarafındaki dostlar. Uzay çağının sonuna geldik. Yeni maceralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Barış.